Benim de makyajım yok.
Duş almadım.
Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Makyajsız, doğal, mis gibi. Ev halimizle. Üstüm ama yapılı, üstüm ki.
Ben ev halimleyim.
<laughs> Şimdi e, biraz böyle kıyafet deniyordum. Size de gelen kargoları Simay ile birlikte Simay çeksin. Ben de göstereyim. Gelen kargoları göstereceğim. Zara ve e, pardon H and M ve Mango'dan gelen kargom var. Zara'yı zaten bir önceki vlogda göstermiştim ama etiket kısmını, kodunu göstermeyi unutmuşum. Şimdi onu da tekrar göstereceğim.
Ben biraz önce
Tabii biraz açtım bu ürünlere. Şöyle öncelikle şuraya koyalım. Bunlar H and M'den aldıklarım. Şurada da bir tane Mango var. Unutmadan şu Zara'nın kodunu öncelikle bir vereyim. Çünkü bunu bir önceki vlogda göstermiştim ama tam belli olmamış. Şuradan koduna bakabilirsiniz. Böyle oversize çok güzel bir blazer.
Tamam. Evet, güzel.
Altındaki eteği Trendyol'dan almıştım. Bir önceki vlogda paylaşmıştım. Yine onu da tekrar isterseniz bunun da linkini paylaşırım. Daha etiketi üstünde. Daha çıkartmadım hiçbirini. Şimdi şu aldıklarımı da göstereceğim. Burada bir tane Mango'dan aldığım pantolon var. Şöyle siyah, bol paça. Bunları tekrar denemek istemiyorum. Şimdi şöyle göstereyim size. Böyle uzun boyluysanız, <laughs> benim boyum bir yetmiş sekiz. Ben de şöyle tam durdu. Hatta biraz önce denediğimde de tamdı boyu. Biraz böyle uzun boyu vardı.
Aynen, iyi duruyor.
O yüzden böyle pantolon, güzel bir pantolon. Eğer beğenirseniz e, direkt yorumlara yazın. Ben direkt linklerini paylaşırım ürünlerin size. Bakmanız daha kolay olur. Önce şunu göstereyim. Üstüme bilerek bu kazağı giydim. Bu üstümdekinin direkt takımı, bu altı. Yalnız bu kıyafette de çorabım çok hoş değil mi? <laughs> Bu direkt benim e, üstümdekinin altı.
Bin olarak çıkar.
Şöyle takım olarak giyebilirsiniz. Güzel böyle.
O biraz daha diz altı boyu.
Ben bunu şey olarak düşünmüştüm. Bu ikisi takım deri böyle e, montla birlikte. Altına dedim siyah böyle çizme falan giyerim diye kombinlerdim.
Evet.
Bir bakacağım, deneyeceğim şimdi bunları. Bir de e, bedeni bilemedim. Eğer böyle ara bedenseniz bir beden küçük de alabilirsiniz bunda. Bunun mesela bel kısmı biraz önce denedim.
Likralı gibi sanırım.
Bol geliyordu biraz. Hani böyle tam otursun istiyorsanız bir beden küçük alın, daha güzel olur. Boyu da beni mutlu etmeyen tek yeri boyu oldu. Ya da belki bizim boyumuz uzun olduğu içindir. Yani normal bir altmış beş yetmiş boylarında olan kişi için bence tam güzel olur boyu. Bizim için sadece biraz kısa geldi boy.
Şöyle kenara koyayım ben, sonra yerleştireyim. Bir tane böyle hem kazak hem kayık yaka, yaka kısmı şu şekilde olan bir elbise aldım. Şöyle kumaşını göstereyim size.
Dizüstü değil mi bu elbise boyu?
Dizüstü. Böyle yumuşacık, yum, yumuşak bir kumaşı var. Ama yine bizim boyumuzda biri için bir tık kısa olabilir. Ama boyunuz bir yetmiş bir, en fazla bir yetmiş beş ise çok güzel olur bence boyu. İçlerinde en sevdiğim ürün bu ürün oldu.
Ben de alacağım.
Şöyle yakından <laughs> göstereyim, hatta hemen Simay alacak.
<laughs>
Bel kısımlarında şöyle taşları var. Taşları da çok güzel duruyor. Boyu da gayet güzel, böyle hafif e, hafif dizüstü diyebilirim.
Evet.
Gayet uzun kollu, çok güzel. Ben bunu blazerımla giyerim. Deri ceketle değil de, değil mi?
Aynen. Bence de. İkisiyle de güzel olur bence ama blazer'la daha güzel olur.
Bel kısmı da şey ya. Altına da çizme.
Evet, çok güzel olur bence.
<laughs> Şimdi önce gidelim Simay'a alalım bunu. Şimdi ben bu eşyaların hepsini yerleştireyim. Ondan sonra hemen bir gidip Türk kahvesi yapacağım. Birlikte anne ve kızlar kahve içeceğiz. Hemen şöyle üstünde çıkartacağım. Ben biraz önce bu ürünleri denedim. Bir baktım. O zaman e, çekmeme müsait değildi ev. O yüzden bir kendim denedim. Bir bakacağım. Siyah elbise kesinlikle kalır. Onu belki giyerim. Yani Ankara'da da giyerim onu çizmeyle kışın. Diğerlerinden emin değilim. Bir onları düşüneceğim tekrar. Siz de beğendiğiniz ürünleri yazın. Zaten linklerini paylaşırım sizinle. Oradan da direkt mankenin üstünde olan fotoğrafları da görürsünüz. Ama tekrar söylüyorum, kesinlikle Trendyol'daki bu eteği alın. Gerçekten çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Böyle e, yapış yapış bir kumaş değil. Böyle keten bir kumaşı var. Bayağı böyle güzel, kullanışlı bir etek. Kesinlikle bu eten, eteği <laughs> konuşamadım. Kesinlikle bu eteğe bir bakın. Trendyol'un kendi ürünü. Bu ara Trendyol'un kendi ürünlerine gerçekten bayılıyorum. Çok güzel ürünler getiriyorlar. O yüzden böyle diğer markalardan çok büyük bir fiyat farkı yok. Artık Trendyol'un ürünleri de pahalı ama güzel ürün getirdikleri için kesinlikle tercih ediyorum. Bunu da beğendim. Bunu da isterseniz tekrar kodunu paylaşırım sizinle. Bir de az önce eczaneden güneş kremi aldım. Onu da tekrar göstereyim. Benim kullandığım yine Avène'in renkli ürünüydü. Benim aldığımın aynısı kalmamıştı. Artık bir sonraki sezon gelir dediler. Onun için tekrar farklı bir modelini aldım. Şöyle göstereyim. Hatta bu da yağlı ve karma, yağlı ve hassas cilt yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yağlı ve akneye eğilimli ciltler için e, kullanıma uygun. Ben Avène'in gerçekten e, beğendim güneş kremlerini. Evde de hiç kalmamıştı. O yüzden mecbur eczaneden aldım. Yurt dışına dayanamadım çünkü bir on günüm daha var.
O yüzden e, güneş kremsiz gezmeyeyim dedim.
Yeni bir günden herkese günaydın. Ben şimdi hazırlandım, evden çıkacağım. Biraz böyle yer gösterimlerim var, işlerimi halledeceğim öğlene kadar. Ondan sonra mis gibi gün bana kalacak. Kahvemi de yaptım, şöyle arabada giderken içeyim dedim. Bugün yine dün gösterdiğim eteğimi böyle bir içine tişörtle kombinledim. Üstüne de Zara'dan yeni aldığım ceketimi attım. Şimdi e, evden çıkacağım. Çıkmadan da size böyle bir günaydın deyip selam vereyim dedim. İnşallah bunu izlediğiniz zaman gününüz çok güzel geçiyordur. Ben size buradan güzel dualar, enerjiler gönderiyorum. Pozitif enerjiler gönderiyorum. Bugün de cuma, güzel bir cuma günü olsun inşallah. Hadi bakalım tekrar e, görüşürüz. Bu arada dün e, bir tane kaza göstermiştim. Böyle kazak kayık yaka bir e, elbiseydi. Onu iade edeceğim büyük ihtimalle. Çıkmışken onu da vereyim kargoya. Bakacağım başka böyle krem renginde, beş tonlarında güzel elbise modelleri varsa bana hemen linklerini siz paylaşın. Bu sefer karşılıklı olsun. Çünkü şöyle güzel beş tonlarında bir elbise istiyorum. Böyle agla falan giymek için. O zaman bekliyorum. Bakacağım yorumlara. Bir gün evden şöyle elim boş çıkayım ya. <laughs> İade okey. Şimdi işimi hallettim. Daha sonra akşam yemeği için geldim, balık aldım. Şöyle mahallemde balığım temizlenirken bekliyorum. Ankara'daki güncel balık fiyatlarını da size göstereyim. Böyle durdurup bakabilirsiniz. Tabii derseniz ki Ankara'daki balık fiyatından bana ne? O zaman <laughs> videoyu beş saniye on saniye ileri atabilirsiniz. Şöyle hepsini çektim sanırım. Biraz önce balıkçıda o kadar komik bir muhabbet geçti ki böyle konuşuyoruz bir de. Ay telif yemeyelim. Şimdi tekrar başa sarıyorum. <laughs> Az önce balıkçıda o kadar komik bir muhabbet oldu ki. Ee, şimdi ilk defa oradan balık alacağım. Bizim normalde aldığımız balıkçı kapattı dükkanı. Ben dedim başka bir balıkçıya gideyim falan, tanıştım. Ee, bana dedi ne iş yapıyorsunuz falan. Dedim bu mahallenin dedim emlakçısıyım. Böyle böyle konuştuk, sohbet, muhabbet. Neresine geldi konu? Dedim Yozgatlıyım. Ya gerçekten mi dedi. Ben de hayatımda ilk defa dedi böyle Yozgatlı görüyorum dedi. Neden dedim. Ne bileyim ben dedi Avrupa'dan falan geldiğinizi düşündüm dedi. Dedim nerede o günler? Arada dört kişiden üçü Yozgatlıdır genelde. Kırşehir, Yozgat.
Market alışverişimizi de yaptık. Şöyle güzel yeşillikler aldım taze taze. Balığın yanına güzel mevsim salatası yaparız. Evet, tam da dediğim gibi oldu. Saat bir buçuk oldu ve ben bütün işimi halledip evime geldim.
Geldim. Elimde Balıklarım, market alışverişim, işlerimi bitiren bir ilk ay, mis gibi. Bugün gün erken bitince o kadar seviniyorum ki sanki eve erken geldiğim gün daha böyle keyifli bir gün gibi geliyor. İşler erken bitiyor, o yüzden genellikle randevularımı ben hep saat öğleden önce alıyorum. Öğleden sonra benim olsun diye.
Hadi mutfağa gidelim. Şunların hepsini yerleştireyim, dolaba koyayım. Tabii balığı daha sonra kızartacağım için şu an hiç dokunmayacağım. Daha sonra belki kızartırken birlikte yaparız.
Yerleştirip kendime hemen bir tost yapacağım. Çünkü ben şu an saat öğlen ama daha ne kahvaltı yaptım ne öğle yemeği yedim. Biliyorsunuz normalde ben sekiz buçuk dokuz arasında kesinlikle kahvaltı yaparım. Ama bugün e, dün alarm kurmayı unutmuşum. Bir uyandım saat dokuzu çeyrek geçiyor. O saatten sonra dedim artık kahvaltı yapmayayım, öğle yemeği yerim. E, öğle yemeği yiyeceğim saatte de görüşmeye gitmem gerekti. O yüzden ikisi de kaldı. Şu an bir küçük hemen tam buğday ekmeğine bir tost yapıp yiyeceğim. Akşam balık ziyafeti yaparım ben de artık.
Ben aldığım çikolata şurada kalsın zaten. Bir de şöyle misafir geldiği zaman ya da akşam böyle kahve yaptığımda yanına böyle paketli olarak çikolata koymak daha güzel oluyor. Onun için şundan aldım. Bunu hemen şöyle şöyle kahvenin yanına koyacağım.
Oysho'dan e, geçen hafta çok güzel böyle çoraplar almıştım. Ben Oysho'nun çoraplarının kalitesini çok beğeniyorum. Şimdi kargom geldi. Trendyol'dan, Oysho'nun kendi e, mağazasından satın almıştım. Size de göstereyim. Renkleri harika, böyle e, bütün kış kullanabileceğiniz çok güzel çoraplar.
Rengi çok kullanışlı olduğu için bir tane daha aldım. Çünkü gerçekten böyle bütün kış spor ayakkabılarla çok güzel kombinlenebilir renkleri var. Şöyle göstereyim. Böyle tam en sevdiğim tonlar, böyle kahve tonları, beyazlar, şöyle krem, bejler. Çok güzel e, renkleri var. Şöyle fiyatını da göstereyim. iki yüz doksan dokuz lira. Böyle medium'u da yeterli olur dedim. Zaten kırk e, numaraya da bu uygundu. Böyle çok güzel yumuşacık, kumaşı da çok e, rahat ettiren koton kumaş. Böyle eğer çorap arayışınız varsa kesinlikle Oysho'nun çoraplarına bakın. Bundan bir sette uzun boy için istedim. Böyle çizmelerin içine giymek için. Çünkü etek çok tercih ediyorum ben. Böyle kilotlu çorap falan giymeyi de sevmiyorum. Yani ince çorapları seviyorum ama böyle rahatsız edecek çorapları sevmiyorum. Onun için bunun uzunlarından da böyle çizme içine giymek için aldım. O da bu hafta içinde gelir. Yumuşacık, şöyle kumaşını da göstereyim size. Kesinlikle böyle alabilirsiniz. Zaten Oysho'nun
Güvenilecek çok güzel bir marka. Size şu an tam bir doğal ev hali gösteriyorum. Şu halime bakın. Sırf saçım balık kokmasın diye. <laughs> Şekilden şekle girdim bakın. Mis gibi hamsilerim hazır. Çok güzel oldu bu sefer. Aşırı güzel kızardı. Tabii siz sesi duyabiliyor musunuz? Her yerim battı. Her yerim yağ dolu. Neyse, önemli olan güzel yemek yapmak. Şöyle yanına da güzel bir mevsim salata yaptım. Harika. Hemen son hamsim de bitsin. Ondan sonra bir burayı havalandırıp saçımı açacağım. <laughs> Saçım yağlanmasın, kokmasın diye saçımı iyice sardım. Her yerimi sardım. Günden merhaba diyorum. Size burada selam veriyorum. Günaydın deyip ben ofise gideceğim şimdi. Hazırlandım, üstümü giydim. Bugün hava kapalı. Şöyle trench coat'umu aldım üstüme. Okey, tamam. <laughs> Hadi ofise gidelim. Ofiste de tekrar bakalım ofiste kimler var, ne yapılıyor. Ofisi göstereyim biraz size. Bugün ilan girecektim iki tane. Gitmişken onları da ofiste girerim dedim. Evde çalışmak istemedim hiç. Hadi gidelim birlikte. Ofise geldim. Geldiğimden beri sadece çay, kahve içiyoruz. Ne çayı? Allah söyledi. <laughs> Çay içmemiz lazım demek ki. Kahve içiyoruz, oturuyoruz. Hava çok güzel burada. Sakin de ofis, kimse de yok. O yüzden böyle geldiğimizden beri oturuyoruz. İş yok. Akşam maç izlerken yemek için şimdi kendime bir çiğ köfte almaya geldim. Güzel çiğ köfte yaptıracağım. Eve geldim şimdi. Kargo gelmişti. Kapıya bırakmışlar. Bakalım ne almışım. Trendyol'dan iki tane ürün aldım. Yine e, Trendyol'un kendi markasından. Bir tane etek, bir tane de böyle şort etek aldım. Bir onları hemen göstereceğim size.
Şöyle gri renkte bir tanesi de, bir tanesi de şöyle kahverenginde. Hemen açıp sizinle de paylaşacağım. Şort eteğim böyle. Şöyle triko kumaşı güzel, yumuşacık. Ben bunu e, beyaz aglarımla giyerim diye aldım. Şimdi bunların hepsini deneyeceğim. Şöyle arka tarafı şort ama önden de etek gibi. Hemen griyi de açalım. Şöyle gri renkte. Bunu da böyle kemerle dedim. E, giyerim. Bileli hemen bunu bir deneyeceğim ya. Çok beğendim. Aşırı güzel. Eğer beğendiğim ürünler olursa bunları tatile de götürebilirim. Bir bakacağım. Gelirken eczanemden de makyaj temizleme suyumu aldım. Bitmişti. Dibine kadar kullandım, kalmadı. Stoklu ürünleri de bitirdim maalesef. O yüzden şu Bioderma'nın ikilisini aldım. Ne kadara geldi? Şöyle ikilisi beş yüz doksan dokuz lira.
Bu da bana herhalde bir dört beş ay gider İnşallah. Böyle tam sivilce oluşumuna müsait bir cilt olduğu için öyle her makyaj temizleme suyunu kullanamıyorum. Ama bu Bioderma'nınki şu ürün gerçekten çok çok güzel. Yani benim yaklaşık bir on senedir düzenli kullandığım, tabii ara ara farklı ürünleri deniyorum ama hemen tepkiyi görüyorum, sivilce çıkartıyorum. Bu kesinlikle önerdiğim bir ürün olur. Zaten bütün e, eczanelerde de önerirler size. Bioderma'nın makyaj temizleme suyu harika.
İçeriden gelen güzel poğaça kokularıyla uyandım. Size poğaçaları göstereyim. Allah'ım o kadar güzel ki.
Tepsi burada bekliyor. Diğer tepsi de Allah burada pişiyor. Çok güzel olmuş. Güzel poğaçaları yedik. Mis gibi güzel bir kahvaltı yaptık. Bugün de pazar günü. Böyle evden çıkmayı da hiç düşünmüyorum. Makyaj yok. Hiçbir şey yok. Şimdi oturacağım. Televizyonda açtım şöyle bu haftanın bütün maç özetlerini izlerim. Güzelce yorumları izlerim. En keyif aldığım şey, birazdan kahvemizi de yapar annem Simay, kahve içeriz. Videoyu da burada kapatayım ve ben hemen düzenleyip pazar gününe, yani bugüne yetiştireceğim. Buradan da size veda edeyim. Önümüzdeki hafta saçımı boyatacağım. Bakın saçım resmen açıldı yani rengi. Saçıma keratin yaptıracağım, saçımı boyatacağım, tırnaklarımın rengi değişecek, kışa hazırlığım olacak. O zaman tekrar hafta içi vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim için abonelikler gerçekten çok çok önemli. Çünkü videomu en çok abone olmayan kişilerin izlediğini görüyorum. Ortalama izlenme süresi vesaire on bin civarında ama abone sayım hala artmadı. Lütfen abone olup öyle izlerseniz çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel pazarlar diliyorum. Güzel haftalar diliyorum size.